A Y T fiziği fullettiriyorum on ikinci gün. Hava ortamında M kütleli bir cisim ve sıfır hızı ile düşey olarak fırlatıldığında şekildeki yörüngeyi izleyerek tekrar yere düşmektedir. Cismin yörünge üzerindeki K noktasından ilk kez geçerken sahip olduğu momentum büyüklüğü P bir. L noktasından ilk kez geçerken sahip olduğu momentum büyüklüğü P iki. L noktasından ikinci kez geçerken sahip olduğu momentum büyüklüğü P üç olduğuna göre P bir, P iki ve P üç arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Dikkat etmen gereken burada bu olayın hava ortamında gerçekleşmesi. Yani cismin hareket süresince mekanik enerjisi azalır. Dolayısıyla cisim ilk atıldığı anda ve sıfır hızıyla atılmıştır. Yukarı doğru çıkarken hareket yönüne zıt yönde hava sürtünme kuvveti ve ağırlığı etki ediyor. Dolayısıyla cisme etki eden net kuvvet ağırlığından büyük ve cismin sahip olduğu ivmesi G'den büyük olur. Ve bu hareket yavaşladıkça sürtünme kuvveti K kare ile ifade ediliyor. Yani hızın karesiyle doğru orantılı. Hızın büyüklüğü azaldıkça sürtünme kuvvetinin büyüklüğü de azalır. Cisim maksimum yüksekliğe çıkana kadarki süreçte azalan ivmeyle yavaşlar. Maksimum yükseklikten aşağı hareket ederken de azalan ivmeyle hızlanır. Limit hıza ulaşmış olabilir, ulaşamamış olabilir. Dolayısıyla bizim dikkat etmemiz gereken yer cismin sürekli enerjisinin azalması. Bu durumda cismin momentumunu büyüklük olarak ifade ederken kütlesiyle hızının çarpımı olarak ifade ediyoruz. Cismin K noktasından geçerken ki hız büyüklüğü V bir, L noktasından ilk geçişindeki hız büyüklüğü V iki, L noktasından ikinci geçişindeki sahip olduğu hız büyüklüğü V üç. Dolayısıyla hız büyüklüklerini kıyaslarsak sürekli enerji kaybettiği için V bir, V ikiden, V iki de V üçten büyük olur. V iki ve V üç kıyaslamasını tekrar yapıyorum. Cismin maksimum yüksekliğe çıkıp L noktasına inene kadarki süreçte aynı mesafeyi inmiş diye düşünebilirsin. Hava sürtünme kuvvetinden dolayı ısıya dönüşen enerji var. Dolayısıyla ilk geçişindeki hız büyüklüğü ikinci geçişindeki hız büyüklüğünden büyük olur. Dolayısıyla hız büyüklüklerini kıyasladığımızda V bir V ikiden V iki de V üçten büyük çıktı. Bu durumda momentum büyüklüğü için de M V yazmamız gerekiyor. Yani hız büyüklükleri arasındaki ilişki nasılsa momentum büyüklükleri arasındaki ilişki de o şekilde olur. Yani P bir büyüktür P ikiden, P iki de büyüktür P üçten. Cevabımız A şıkkıdır. Sağlıcakla.